Merhaba arkadaşlar, sevgili izleyicilerim. Bugünden itibaren sizler için sürekli olarak bu analiz sistemimizde siteleri analiz edeceğiz ve hangi sitenin bize hangi avantajları sağlamasından bahsedeceğim. Ve bugün sizlere Etherconnect sitesinden bahsedeceğim. Etherconnect sitesi bizlere neler anlatacaktır, bizlere neler vaat edecektir, bizlere neler verecektir, bundan bahsedeceğim. Etherconnect bildiğiniz üzere BitConnect'in Etherconnect versiyonudur, yeni versiyonudur ve kendisinin diğerinde BCC coin olduğu gibi burada da ECC coin olacaktır. ECC coin'i bizlere para kazandıracaktır ve bu sistem bizlere para kazandıracaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi DeFi yani merkeziyetsiz platformları ve buna ait olan ekosistemi kendinde barındırarak güvenli ve aynı zamanda bize günlük ve aylık belli bir miktarda faiz veren bir şirket haline gelecektir Etherconnect. Şu an ilk videosunu yapıyorum. Gelecekte bunun birçok videolarını yaparız. Tabii ki sizden gelen istekler üzerine. Etherconnect'in ne olmasından şimdi bahsedelim arkadaşlar. Etherconnect BitConnect'in neredeyse aynısı olacaktır. Ondan farklı olarak DeFi yani şu an en popüler olan DeFi projelerinde de adımını atmıştır yani. Burada da iletişim kurmak isterseniz bilgiler var. Ve şirketle ilgili birçok bilgileri de buradan alabilirsiniz. Şimdi bunun bir planı var burada. Burada business profili var. Business profiline giderek şirketle ilgili birçok bilgileri biz alabiliriz. Bakın burada Etherconnect'in business profilidir. Yani bu Etherconnect neler yapıyor? DeFi protokolünde izi nedir ve işi nedir? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. BitConnect Limited bildiğiniz üzere diyor ki 2018 yılında belli bir işte kısıtlamalar nedeniyle Estonya ve İngiltere'nin kısıtlamaları nedeniyle legal bir biçimde kapatılmıştı. Ve user'ler mağdur olmasın diye paralarında çekimine izin vermişlerdi o zamanlar. Ve şimdi de Etherconnect olarak bu projeye ait olan topluluk Etherconnect olarak da işlere başlıyor ve merkeziyetsiz bir platform üretiyorlar ve açık kaynaklı platform üretecekler ve Etherconnect ile biz kazanç sağlayabileceğiz açıkçası. Staking işleriyle ilgili Ether staking işlemlerinin yapılacağı bir platform olacaktır. Biz ECC token'ını alacağız, ECC coin'ini alacağız ve bu aynı zamanda borsalarda olacaktır, Binance'da olacaktır. Bundan da bahsedeceğim şimdi. Ve biz onunla para kazanabileceğiz. Burada Etherconnect'in yol haritası var. Yol haritasında 2021 yılının Ocak ayından başlayarak DeFi protokolü içerisinde Etherconnect'in yayıma başladığı söyleniliyor. Sonra Şubat ayında Etherconnect ECC web cüzdanlarını ve staking platformuyla kazanç sağlamanı aktif hale getirecektir. Sonra 2021 yılının 6. ayında Etherconnect olarak Binance Launchpad'ine katılacaktır ve Binance'a çıkma gibi bir işlemler yapacaktır. Yield Farming protokolü yapacaktır. Sonra ise Sistem Coin ve diğer borsalarda kendine bir likvidit sağlayacaktır. Sonra Eylül 2021 yılında ECCCOIN DeFi Lending platformunu işleme sokacaktır. 2022 ve diğer yıllarda da platformun çalışmasıyla ilgili bilgiler yer alıyor. Tabii ki bu projenin nasıl olmasını, bakın bu yol haritasının gerçekleşip ya gerçekleşmediğini biz hepimiz takip edebiliriz. Etherconnect burada da görmüş olduğunuz gibi Binance Launchpad'ine katılacak, kendine likvidit sağlayacak, Binance'da alış satış işlemleri gerçekleşecektir diye bilgileri de burada yer alıyor arkadaşlar. Ve burada da bilgilerin işte grafiksel bir formasını vermişler. Ve ECC Coin'in fiyatıyla ilgili burada bilgiler yer alıyor. Sayısı total supply 114 milyon 244 bin 542 adet olacaktır. Bu artık neye göre belirlendi bunu bilmiyorum. Bu merkeziyetsiz blockchain protokolünü kendine ait olan bir coin üretecektir, token üretecektir. Bununla ilgili bilgi var. Ve burada bir ECC Coin planı vermişler. Yani diyor ki siz 50 ve 1000 dolar arasında o ücrette ECC Coin'i stake yapacaksınız ve bu zaman siz günlük karınızı almak şartıyla aylık %10'a kadar para kazanacaksınız. Eğer sizin yatırımınız 1001 dolarla 5000 dolar arası olursa bu zaman siz günlük kazanç almak niyetiyle aylık %13 kazanacaksınız. 5001 dolardan 10.000 dolara kadar sizin aylık kazancınız %16 olacaktır. 10.000 dolarla 100.000 dolar arası sizin kazancınız 17.5 olacaktır. Ve burada bir affiliate sistemi de mevcuttur. 10 katlı bir affiliate sistemi, toplamda %16.50'lik bir direkt yönlendirme bonusları var. Birinci level'da 8, %8, ikinci level'da %3 ve böyle devam ediyor. Ve sponsor level var. Yani siz bunu representative, yani temsilci olarak düşünelim. Birinci level'da %10 ve alıyorsunuz. İkinci level'da %5, üçüncü level'da %3, 4'te %3 ve 5'te %1 alıyorsunuz. Ve burada ranking ve rewardlar bölümü var. Burada da birçok rewardlar olacaktır. Yani ödüller, ödüllendirmeler olacaktır. Burada da business stratejisi ve kuralları var. Racer var. Mesela 0.5 milyon ECC coin staking yapan ve %30'dan fazla işte gelir sağlayacaktır. Ve diğer işte burada Gladiator, Tornado, Typhon, Silicon ve diğerleri var.
Burada da arkadaşlar sadece sisteme kayıt olmak ve gelecek saatten itibaren ECC coinlerini kazanacağınızdan bahsediliyor. Burada da iletişim bilgileri var. Birçok sosyal medya kanallarında izleyebilirsiniz. LinkedIn'de, Instagram'da, Reddit'te, Twitter'da ve bunu aynı zamanda sitenin aşağı kısmından da görebilirsiniz. Birçok sosyal paylaşım sitelerinde de kendilerine ait sayfalar var. Mesela Twitter'da var. Burada takip edebilirsiniz. En son haberleri görebilirsiniz. Bakın 9 saat önce burada bilgiler vermişler. ECC Coin 0.10 dolardan faaliyete başlamış ve 500 dolara kadar gideceğiyle ilgili bilgi yer almış. Ve burada Medium kanalına ziyaret ettiğimiz zaman da burada BitConnect ile ilgili community'nin Etherconnect'i başlattığını burada gösteriyor. Pinterest'e baktığımız zaman burada da yeni haberler kayıt olunuyor ve bizimle paylaşılıyor. Instagram'ı da takip ederseniz burada da görmüş olduğunuz gibi en son haberler, gelişmeler ve diğer haberleri buradan okuyabiliyoruz. Etherconnect bizim için neler vaat edecektir hepsini gördük. Kayıt login işlemleri burada güzel yazarak çalışmalara başlamada aktif edilecek ve dediklerine göre yani plana uygun olarak hayata geçirilecektir. Neler olacak, neler bitecek ileriki videolarımda da söylerim bunun Etherconnect ile ilgili gelişmeleri. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın çünkü daha güzel videoları, bedava sistemleri de sizlere tanıtmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.